Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sister Location şarkısını söyleyeceğiz. Ama hiç oynamadık. <laughs> Oynayamıyorum. Şimdi başlıyoruz. Dur. Lan! <laughs> Hah. Başlayacak az sonra. Ne yapıyorsun sen orada? <laughs> It's a minute you and the person the night is Saturday, he said it you and Sunday night is Saturday, he said you and Sunday night is summertime and the ready and Sunday night is Saturday and it's in this you.
İnsanlara bakarak yap.
And send the send the love one time. A Friday sun is all us and that year. A Friday sun is all about that you. And I'm let you. And Sunday night Saturday, and summer let you. And Sunday night Saturday, and Sunday right there. And Saturday, and Sunday, Sunday. And Saturday, yes. And Sunday, Sunday, salary, and another cities. And Sunday, Sunday, Saturday, and I let you. And Sunday, Sunday, Saturday, and I wanna let you. That is Saturday. Sunday, is the and the and the Sunday special. I send the hello ready. And I send the Sunday and Sunday show. I send the special. İkinci kısım. Hey, and Sunday, Sunday,
Ulaş, bu kadar yeter.
Baby. Hey, sen misin?
Fast. In the sun is and salary and nothing is fast. And the sun is not Saturday and it's not day. And the sun is not
Ulaş. Bir de bizim söylediğimiz şarkıyı söyle, var ki ben söylüyordum. Hadi.
Onu şuradan bulmam gerek.
Donduruyorum o zaman.
Dondur.
Evet. Evet arkadaşlar, sonra görüşürüz.
Dondurdum. Tamam. Lan dondursana.
Evet arkadaşlar, başladık. Videoyu bitirelim mi?
Daha var. Nesinda, Salında, hani
Burayı keselim. Burayı kesiyoruz.
Toy Bunny Shadow, Halakasado, Halakasado, Finite is Ready.
Evet, senin gözlerin hangi renk?
Kahverengi.
Kahverengi mi? Ama yeşil gibi.
Finite is Ready.
Sahteciliğe bakın ya. Bir de bana diyor ki şu kulaklıkları kaybet diyor.
Selam gençler.
Kaybediyorum. Bitsin mi?
Bitti.
Evet. Evet, video bitiyor. 10.